Koronavirüsle mücadelede tüm önlemlere rağmen vaka artışı sürüyor. Çünkü kurallara uyum olması gereken düzeyde değil. İşte bu nedenle denetimler arttırıldı. Bugün yurt genelinde kapsamlı koronavirüs denetimleri var. Şimdi az önce izledik. Bakan Koca'nın da toplantı yaptığı Diyarbakır'a bir gideceğiz. Kentteki denetimleri Onur Altan bize aktaracak.
Fatih Çimen, İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle birlikte yurt kapsamında e, koronavirüsle mücadelede denetimler sıklaştırıldı. E, vaka sayısında en çok arttığı kentlerden birisinden yayınımızı gerçekleştiriyoruz ve Diyarbakır ilindeyiz. Diyarbakır'da belediye ekipleri, zabıta ekipleri denetimlerini gerçekleştiriyorlar. Bir yandan çarşı esnafında kontrollerde bulunuyorlar. Bir yandan da vatandaşları uyarıyorlar. E, belediye ekipleri, zabıta ekipleri bir yandan da o çarşı esnafında form dolduruyorlar. Formda gerekli soruları soruyorlar. Yapılan kontrollerde herhangi bir sıkıntı olup olmadığı yönünde kontrollerde bulunuyorlar. Herhangi bir sıkıntı olduğu durumda öncesinde uyarılıyor. Eğer o uyarılar göz ardı edilirse de bu sefer haklarında cezai işlem başlatılıyor. Biz de şu anda Sur ilçesindeyiz. Sur ilçesi tarihi ve turistik bir yer olmasıyla ön plana çıkıyor ve burada vatandaşlarda da büyük bir yoğunluk söz konusu diyebiliriz. Belediye zabıta ekipleri bir yandan vatandaşları uyardıkları gibi bir yandan e, maskesi olmayan vatandaşlar da maske dağıtımında da bulunuyorlar. Öncelikle en çok e, bu koronavirüsle mücadelede en çok dikkat edilmesi gereken konulardan birisi de maske ve sosyal mesafe durumu. Belediye ekipleri çalışmalarını sürdürüyor. Sadece bulunduğumuz ilçede, Sur ilçesinde bu çalışmalar sürdürülmüyor. Aynı zamanda toplamda on yedi ilçede her noktasında bu denetimler sıklaştırıldı. E, Bakan Koca da bugün açıkladı. Diyarbakır'daydı ve son üç haftaya göre yüzde kırk sekiz oranında vakaların düştüğünü, denetimlerin ise devam ettiğini vurguladı. Bu denetimler halen devam edecek. Bundan sonraki süreçte de devam edecek. Biz de şu anda Sur ilçesindeyiz. Yayınımızı buradan yapıyoruz. Belediye zabıta ekipleri kontrollerini sürdürüyorlar ve bulunduğumuz yerlerde e, gıda denetimleri yapıldığı gibi aynı zamanda vatandaşlar da uyarılıyor ve o uyarılan vatandaşlar da eğer maske yoksa maske takmaları yönünde uyarılıyor ve sosyal mesafeye de dikkat edilmesi gerek, gerektiği yönünde uyarılarda bulunuyorlar Fatih Çimen. Toparlayacak olursak Diyarbakır'ın Sur ilçesinden yayınımızı gerçekleştiriyoruz ve bulunduğumuz yer tarihi ve turistik yer olmasıyla da ön plana çıkıyor. Vaka artışlarını en aza indirgemek için bu denetimler gerçekleştiriliyor diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.